Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Taktik maktik yok. Farklı başlasak. Oh, başladım ya. Yapıştırarak başlayalım. Taktik maktik yok. Bam bam diyerekten önerdiğim oynadım. Kaliteli, güvenilir sitelerde değerli arkadaşlarım. Şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun, herhangi bir problem yaşamazsınız. Ekstra bir sorun, ekstra bir problem yaşarsanız en ufak Telegram kanalımda bekliyorum. Güzel bir ailemiz var. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız. Değiyorum. Canlı yayınlarımda yine Telegram kanalıma gelerek takip edebilirsin değerli dostlarım. Dost! Kapçuk ağzını. Oy, oy güzel eder. Oy, tam zamanında nazar çıkardık, kasayı toparladık. Bir ona hart daha değerli dostlarım. Üste verir mi, neden vermesin? Es! Ay gülo. Açmak gül ağzını. Kamu spotlarını unutmuyoruz. Kazanmak, hakaret etmek de var değerli dostlarım. Her zaman şıkır şıkır olmuyor. Yine zar yazmaya başladık derken lan bir tık lan bir tık ya da lan ne yaptın? <laughs> Lan ne yaptın? Japon askeri kapçuk ağzını. Vallahi çok sıkıntıdayız değerli dostlarım. Öyle bir durumdayız ki rezil de olabiliriz, vezir de olabiliriz gibi duruyor. üç bin lira zarar var derken oy oy <laughs> yeter canım. Yeter canım, vites düşek. <laughs> Böyle hard yeter. Oğlum. <laughs> Pamuk pamuk. Hacı abi pamuk pamuk. Sizin gününüz nasıl geçiyor değerli dostlarım? Oyun önerilerinizi bekliyorum. Bu tarz çılgın böyle hard böyle fantastik o böyle çılgın içeriklerin devamı içinde kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bugüne kadar göstermiş olduğunuz desteklerden dolayı da çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız değerli dostlarım. Ufak ufak öttürmeye devam ediyoruz. The Link. <laughs> Zaten like'ınızı bekliyorum. Vaziyetleri bozmayın. Buralar karışabilir değerli arkadaşlar. Tut. Ulan şey dal dal dalı dalı. Şöyle zavadak diye. Güzel iki bin var mı? Aşağı yukarı. Yakın zamandaki en çok kazandığım en hard oyunlardan biri olan Bulky yüz BULKY Fruits oyunundayız. Burning Hot ve bu oyunlardan gerçekten yakın zamanda çok güzel paralar da kazandığımı altını çizerek söylemek istiyorum değerli arkadaşlarım. Şimdi ne kadar karımız var? Ona bakalım. Bir vites düşmezdim ya. Şimdi vitesi arttırsam verir mi değerli dostlarım? Şimdilik. Yani vermez ama bir deneyek bakayım. Hayırlısı. Ne diyordu bir paşa sözü? Varsa kaderde emcüklenmek. <laughs> Ne yarar üzülmek değerli dostlarım. No connection dedi. Buraya iyi bakın. Bakın kaç parayla karşılayacak bizi. Bir sonraki oyunda göreceğiz. Şöyle karşılamadı değerli dostlarım. Zaman zaman öyle patlatanlar oluyor. Flaming Hot oyununa geldik. Bu da E G T slot oyunlarının en popüler oyunlarından biri. Bir deneyelim bakalım değerli dostlarım. Daha atmamak istemiyorum. Oy tranki tranki tranki. Zor bir oyun ama vereceğim dediği zaman güzel ödüyor değerli arkadaşlarım. Bu E G T slot oyunlarının en popüler olanlarından biri olduğunu söyleyebilirim. Bana yürüyor mu? Çok da fazla yürümüyor ama zaman zaman güzel kazançlar da sağladığımı altını çizerek söylemek istiyorum. O yüzden deniyorum tabii ki. Boşa beleşe denemiyoruz tabii ki değerli arkadaşlarım. Oy kız! O senin cüncük ağzını yerim. Kurban olurum. Ölek mi? Cemşit. <laughs> Ölek mi? Cemşit. Bakalım ne olacak değerli arkadaşlarım. Şöyle karımıza bir bakalım. Ne kadar karımız var? yirmi dokuz bin lirayla başlamıştık. on beş. Evet. on beş bin lirada güzel bir kazancımız var. Şimdi az önce bağlantı no connection dediği için buraya geçtim ama oraya bir dönüş de yapabiliriz. Farklı bir farklı bir yol da izleyebiliriz değerli dostlarım. Tamamen kontrol bizde biliyorsunuz. Nabza göre şerbet acımadı ki değiyor ama. Şöyle bir şey var. Yakın zamanda çok arkadaşımız bahsediyor. Beti zaman zaman değiştirmek lazım diye E G T'de deneyelim bakalım. beş liraya çıkardık değerli arkadaşlar. Ben şöyle ecük, <laughs> şöyle ecük hem hardlaştırdık işleri, işlemleri diyelim. Tam gaz devam. Zaten like'ınızı bekliyorum. Vaziyette de bozmuyor. Hala on lira kendimiz var değerli dostlarım. Yiyeceğim, içeceğim. Keyfime bakacağım. <laughs> Daha iyi. <laughs> Daha iyi. E hayda mı oğlum ya? Allah Allah. Ha şöyle. Lan at şu white'ı şuraya yana. Adamın çocuğu seni. Bir on daha deneyik mi? Deneyik ya. En kötü ne olur? Başladım gördünüz değerli dostlarım. Sanki ilk defa olacak. <laughs> Sanki ilk defa tutuş şey tutuş tutuş ne? <laughs> O neymiş? Kız! Ayşe yırt şunu be. Şöyle. Cırt kağıt gibi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. <laughs> Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. <laughs> Nice bebeğim. Cüf cüf abi, ben ebabil kuşu gibiyim. Cik cik. Bu çok güzel oldu değerli dostlarım. Dediğim gibi zaman. Aha siktir. Aha kafası. Bir on. Ulan yirmi oldu. on diye çıktık yola bakalım. yirmi bin lirada güzel de bir kazancımız var değerli dostlarım. Son denemelerimizi yapalım. Ondan sonra şöyle son oyunumuza geçelim. Günü bitirelim. Az önceki oyunlara bağlantı kopukluğu yaşadık ya. Orada biraz daha devam etmek de istemiyordum desem yan olacak değerli arkadaşlarım.
E G T oyunları zaman zaman çok kazandıran, zaman zaman kazanmakta zorlandığımız, yani kazanması zor olan slot oyunları diyebiliriz, oluyor diyebiliriz değerli dostlarım. O yüzden bütün oyunlarda olduğu gibi ayağımızı yorgana göre uzatıyoruz. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamayı yok. Ulan düzgün bir şey bağlayaydın oraya ya. Gelen giden yok. Bozuldu değil mi yine? Aa, nasıl yapalım? Çok kötü şeyler kaçtı. Bir sonraki oyunda görüşelim. Bir sonraki oyunumuz Dice and Roll oyunu değerli arkadaşlarım. Bunda biraz vitesi düşük. Zaten kat sayısı fazla bunun. Burada da aradığımı bulamazsam şöyle bir yirmi spin deneyeceğim geçerken. Bunun da aradığımı bulamazsam değerli arkadaşlarım ne yapacağız? Tekrardan ilk oyunu tam böyle tamamlayamamıştık. Hala on bin lira karımıza devam ediyor. Heyecan dorukta. Ben kendimi şöyle ödüllendirebiliriz de değerli dostlarım, bilmiyorum. Nabza göre şerbet bir şeyler yapacağız. Önerdiğim, oynadığım sitelere videonun başında bahsetmiştim. Tekrar bahsedeyim, ufak üzerinden geçelim. Önerdiğim, oynadığım sitelere Telegram adresime de yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Yorumlar kısmından kastım, şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Haydi zalimin çocuğu, haydi Cenabettin. Ölek mi Cemşit? <laughs> The link. The link, the link. Bu ne ya? Ya bu ne ya? Bu ne oğlum ya? Sıçtı Cafer, bez getir. yirmi spin neredeyse boş geçti değerli dostlar. Biraz hardlaştıralım şöyle vitesin dozunu. Hiç white atmadı. Atmazsa en kötü başladığımız yere döneceğiz. Son oyunda da göbek bağımızı keseceğiz. Buradan zarar yazarsak koyar mı? Ecuk koyar. <laughs> Ecuk koyar canım. <laughs> Koymaz diyemem. Ama olsun, sağlık olsun. Denemeye devam değerli dostlarım. Verebilir de ödeyebilir diye, diye de düşüneceğiz artık. Ne yapalım? <laughs> Ah be bebeğim ya. Buldu mu pansuman şimdi böyle? Onu yapacaktım bir pansuman. Boku yedik şovlan. Şovlan tebi çalıştı dinko. Haniko didiko. <laughs> Yani hiç, hiç white atmadığı zaman çok bok bir oyun haline geliyor bu, dönüşüyor. Geçtik değerli arkadaşlarım burayı.
Vallahi değerli dostlarım, hard şeyler deneyelim derken karımızı kovalayamadık. Tekrar geri döndük Küpçü dükkanına. Şöyle bir bağlantı kopukluğu yaşadık. Oyunu değiştirdik. Buradan zarar yazarsak çok üzülürüm ya. Yani kendimizi ödüllendirsek ödüllendirsek güzel de ödüllendirecekmişiz ama olsun değerli dostlarım. Vahlar vahlar keşkeler işte. Babaannem de bu iyi olaydı. Her şey çok farklı olurdu. Dedem olurdu hesabı. Nice bebeğim. Yalnız bu oyun, oyunda bir haller var. Bu oyunda bir haller var değerli dostlarım. Gördüğünüz gibi bir önceki oyun hiç kazandırmamıştı. Flaming Hot biraz iyi başlamıştı. Sonra ama bu oyun kazanırken çıkmıştık. Yine kazanarak geri döndük. Kasamızı toparladık. Ufak bir karımız var. Çok tatmin eden bir rakam değil. Şöyle bir on daha deneyek bakalım. Şöyle kendimi ödüllendirmek de istiyorum aslında. Yiyeceğim, içeceğim, keyfime bakacağım. <laughs> Abi, abi çok çok güzel dilim. <laughs> Kimmiş o? Nerede o? Baba. Gösterin baba bana. <laughs> Yok mu bir kabak? Yap oğlum bir kabak ortaya. Karışık karışık karışık. Döndük mü başladığımız yere? yirmi dokuzda başlamıştım değerli dostlar. sıfır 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 moral. Tam yirmi dokuzdayız. Biraz daha hardlaştım değerli dostlarım. Uy geliyor. Geliyor zannettim var ya. Buradan zarar yazarsak üzülür müyüm? Yani insanız sonuçta. Ama çok da güzel başlamış değerli dostlarım. Yani kendimize biraz kaşındık. Zaman zaman böyle kaşındığım anlarda çok üzerine çıktığım anlar da oluyor. Böyle çok böyle saçma sapan zarar yazdığım anlar da oluyor. Bugün hangisindeyiz? Abi. Bugün hangisi abi? Şok son on yapıyoruz, gidiyoruz değerli arkadaşlarım. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Moral bozmak yok. Bum bum dandirin diri diri. <laughs> Hani baba kimmiş o? Nerede o? Yağ kullanmıyor diye zalimin çocuğu. Hani baba? Yapalım bir şeyler gidelim. Oğlum buradan zar yazmak bize hiç yakışmadı. Hiç. Hiç, hiç, hiç. Ay hiç yakışmadı. Bir on daha dinleyelim değerli dostlarım. İçimize kalmasın bari. Ne yapalım? <laughs> Ne diyordu bir paşa sözü? Varsa kadar da emcüklenmek. Baba. At oğlum bir tık yana. Bir tık yana atacaksın lan şunu. Şimdi buradan döner miyiz kısmı var.
Zor ama imkansız değil tabii değerli arkadaşlarım. Çılgın hard dönüşlerimiz var. Nerelerden nerelere. Adalardan adalardan böyle arı gibi. Yeni gelen arkadaşlarım Fakirhane'ye hoş geldiniz. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi. Biraz kasanın aklını öğrenmedik, çarpıldık Ecik. Ay altı bin. Lan lan bir sıralar, lan bir sıralar. on bin liraya kadar düştük zararımızı. Devam mı etsek, ne yapsak değerli arkadaşlar bilemiyorum. Aklıma deli sorular tabii ki her zaman olduğu gibi. Hmm, işte. <laughs> Bir yol daha yapak. <laughs> Zaten emcüklendik. Beti arttırdık. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. <laughs> Konya yolundayım, Konya yolundayım. Beş şeritli yol. <laughs> Param yok, param bitti. Kaldırın beni buradan. Ah bebeğim, ah bebeğim, yaktın beni ya. Vallahi yaktın beni ya. Hiç böyle hayal etmemiştim biliyor musunuz değerli dostlar? Üzüldüm, incindim. <laughs> Abi çok incindim abi. Bak hele ya. Deneyelim şansımızı değerli dostlarım. Döner miyiz, dönmez miyiz? Zor tabii dönüşümüz. Olsun. Önümüzdeki maçlara bakacağız. En kötü ihtimalle dursak kendimizi ödüllendirebilirdik de. Önerdiğim, oynadığım kaliteli, güvenilir sitelerde değerli arkadaşlarım. Şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun, herhangi bir problem yaşamazsınız. Ha oldu ekstra bir sorun, ekstra bir problem yaşadınız. Ben her daim yanınızda olduğumu unutmayın ama net olarak söylüyorum, sorun yaşayan arkadaşımız yok denecek kadar az değerli dostlarım. Gittik ya, gittik ya. Gitti lahmacun fırın, Memo kurban. Baba. <laughs> Kimmiş o? Nerede o? Bak hele bak. Saygılar, selamlar değerli arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Unutmayın. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Var böyle. Biraz nasıl desem, nasıl desem şey biraz hızlı emcüklendik ya. <laughs> Ama kendimizi ödüllendirsek yine yirmi yirmi beş lirada kar noktasına ulaşmıştık. En yakın zamanda görüşelim. Bu tarz kaliteli böyle hard, böyle çılgın fantastik içeriklerin devamı için de kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Navu navu, congo congo, çay vermezsen diyerekten hoşçakalın.